Efendim merhabalar. Bugün sizinle beraber Hileli Brawl Stars oynuyoruz. Yani Nulls Brawl Stars. Mortis'imi 1600 mü? Evet, 1600 kupa yapacağım bugün. Yahu bir açıl ya. Oh, 1270 kupa Mortis. Oba. Tam Mortis'e göre abi diyeceğim. Kapatası herkes biliyordur. Burada Mortis almak aslında çok güzel. Seçim oynuyor. O yüzden ben savaş topum var. Elmas kapmacada da iyiyim ya. Elmas kapmacada zaten şükürler olsun bayağı iyiyiz yani. Yani 1270 kupaysa 1000 kupayı falan elmas kapmacadan yapmışımdır. Kesin öyle.
I am a creature of the night.
Gece cadısı Mortis aldım.
How dare you?
Vurma lan gavur. Ah dur. Ay ya şu ya. Sevmiyorum şu duvar takılmaları. Vallamayın lan beni. Oh, lan nasıl gol kaçırdım? Abi ben nasıl gol kaçırdım?
I bring you the
Ya rezil olacağım ya. Öleceğim lan. Oyun sesli oynamak daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden sesli oynuyorum. Lan nasıl gol yedim? Senin oyunun ben. Her neyse.
Mortis, bringer of doom.
Hepsinin içinden geçeceğim ben. Ya. Yine mi duvara takıldım? Neden böyle yapıyorsun çocuk adam? Aa, şimdi yanında Nizar olacaktı da yargıda atacaktım be. Şimdi yanında Nizar olacaktı da yargıda atacaktım. Lan leş gibi oynuyorum savaş topu. Tuuu sizin oynadığınız oyunun. Her neyse elmas kapmaca oynayalım o zaman ya. Oha. What? Bir dakika.
Bringer of doom.
Ben bu hırçımı çıkartacağım ya. Çıkarım ben bu hırçımı. Karşı takımdakileri şimdiden geçmiş olsun iletiyorum. Ve beni e-spor takımına almıyorlar. Gerçekten beni e-spor takımına almıyorlar. Diyorum niye almıyorsunuz lan? Onlar diyor ki sen hileli oynuyorsun. Kardeşim olabilir. Kupanın önemi yok ki. Oyunculuğun önemi var. Yani pekala o zaman kupası yüksek olanların yanına değil de oyuncu olanların yanına koyun o zaman beni. Diyorum anlamıyorlar ya. Çünkü kıt beyinliler abi. Hira'nın bir sözü var. Seni niye espor takımına almıyorlar ya diye herkes sorar ona. O da der ki çünkü geri zekalılar.
Bak abi yargı. Yargı. Ova. Ya şu Mike'ları sevmiyorum ya. Benim en çok sevmediğim karakter Mike. Bu çok basit adam. Mike'lara bir her videoya beğeni Mike'lara hakaret abi. Emzi de sevmiyorum. Emzi de sevmiyorum. Dur oyunun sesini kısacağım ya. Sesim çıkmıyor ondan sonra. Geçen onun yüzünden video çektim. Sesim çıkmamış. Dedim ben böyle videonun dedim sildim videoyu. Öl lan. Ne diyeceksiniz ki lan bu ne biçim oyunculuk, sen çok kötü oynuyorsun yani iyi oynuyordun lan falan diyeceksiniz. Ben daha oynamadım kardeşim. Ben daha oynamadım abicim bak. Ben daha oynamadım dedim bak size, ben daha oynamadım. Öl canım sen. Okey. Bu maçı kazanırsam abi kötü oynuyorum anlamına gelmez. İyi oynuyorum aslında. Ya olsun olsun bak. Olsun, iyi oynuyorum ya. İyi oynuyorum. Bir de en çok sevdiğim kostüm gece cadısı. Serseri'yi sevmiyorum. Serseri ya seviyorum aslında ama Serseri Mortis alınca oyun kasıyor. Rockabilly'yi alınca da oyun kasıyor. Yani Rockabilly'yi seviyorum aslında. Rockabilly'yi de seviyorum. Ama Rockabilly'yi alınca yok, Rockabilly alınca oyun kasmıyor. Ama gece cadısını daha çok seviyorum Rockabilly'den. Aslında yok bir dakika. Ya üf. Serseri Mortis'i aslında seviyorum. Hatta en sevdiğim kostümü ama maalesef alınca kasıyor. O yüzden gece cadısı Mortis alıyorum. Hatta Rockabilly alınca gece cadısı Mortis'ten daha fazla kasıyor abi. Oysa ki Rockabilly Mortis'te efekt yok ki. Abi 3 tane Surge mü? What the ne? Bir dakika. Lan 3 tane Surge olur mu?
Ne oldu ya?
Ya karşı tarafta 3 tane aynı karakter olmaz ya. Ya ananı göstereceğim ben size. Siz görürsünüz kardeşim. Kardo ne haber Kardo? Ya abi <laughs> ya yürü git ya. Ya yürü git abi, şaka gibi ya. Öl lan. Abi ölmez misin? Hepsi level 2 oldu. Aman Allah'ım. Hepsi ağzımıza sıçacak bizim ya. Dalarım lan. Aksesuar denen bir şey var. Beyler çok bağırdım ya. Bir de şu anda evimde değilim, mahallemdeyim yani. Mahallede olmasam hadi neyse. Ya amına koyayım sizin ben ultinizin orta yerini s**tim ya. Tövbe, videoda küfür çıktı beyler. Kusura bakmayın ama insan sinirlenince söylüyor yani, ne yapalım.
Ya abi ya. Geçeceğim ya. Ya 3 tane Surge bile denk gelir ya. Ya bak ya, 3 tane Surge ya. Bir de hepsi 1000 kupanın üstünde. Sadece sağdaki. Abi 1000 kupanın var. Ya zaten bizimdeki Surge AFK'ydı zaten. Ona bir ayrı sinirliyim. Hayır, AFK olmasa belki alırdık, belki alamazdık. Ama ben sizin gibi adamın ulan takımı tek başıma taşıyorum diyenler. Bu videoya bana ulaşın. Bana ulaşın. Evet. Takımı tek başıma taşıyabiliyorum diyenler bana ulaşsınlar. Bana ulaşsınlar abiciğim. Bana ulaş. Bana ulaş. Bana ulaşın lan, bana ulaşın. Video 10 dakikadan fazla olsun diye bir de şey yapıyorum ben. Konuşuyorum böyle.
Sen ne oldu bu kadar sıcak be?
Ha?
Sen niye bunu yapıyorsun? Hala hala.
Heh, geçtim. Bak şu emzin var ya, ben ağzından gireceğim, burnundan çıkacağım. İyi izleyin. Ben ağzından girip burnundan çıkmadım. Mortis girdi çıktı abicim. Oh, 4 tane elmasım var abicim. Bal gibi. Ben buradan çıkmam. Ya oğlum hep serseri Mortis oynuyor ama. Şu Gale'ı gebertin de ben elmasını alayım. Oğlum Gale toplama lan, ben toplayacağım. Ben sinirlendim. Ecel Ramazan. Kimmiş lan o Ecel? Ecel Taner, Ecel Emre. <laughs> Hepsi Ecel. Hop hop hop, bir dakika bir dakika. Bunlar Ecel Ecel takılıyor abi. Ne oluyor öyle? Üçü aynı şeye girmişler abi. Biz Ecel'i bozarız moruk. Bak ya, bir de Ecel izliyorlar. Tövbe. Nerede lan sizin ecelliğiniz? Nerede lan? Nerede lan ecelliğiniz? Ne oldu lan? Kimmiş Ecel gördünüz beyler. Aha video çekiyorum hatta. Ecel Taner, Ecel Emre, Ecel Ramazan. Buradan ben onların oynadığı oyunun ben her neyse. <laughs> Her neyse de küfür yok. <laughs> Öf ya, ne gülüyorum salak salak. Ya Nizar da oyuna girmiyor ya. Sıcı sıcı sıcı. Ben sadece B kastım. Piper kastım. Rico 5 kupalı. Yazık. Yazık. Vallahi yazık. Yazık kafana. Yazık kafana Rico. Rico yazık kafana. 8 biti severim ya. Ya 8 bitte bir bug varmış. Öyle diyorlar.
Üstüne basınca falan gizli bir oyuna falan atıyorlar diyorlar. Sadece sesi çıkıyor oğlum, ne alaka lan?
Creatures of the night, bringer of doom. Your soul is mine. Bringer of doom.
Rockabilly alacağım. Kafatası deresinde aslında bir maç atacağım sadece, bir maç. Eğer birinci olursam bu maçta ikinciyi de atarım ama ikincisinde kaçıncı olursam olayım atmam abi. Çünkü kafatası derisi abi, neyin ne olacağı belli değil abi. Çalıdan bir Rosa çıkar. Gelir başka bir bulonu keser abi. Biz kaçarız yani. Belli olmaz. Gerçi el alemin yükünü sulanarak birinciliğe kasabilirim ama ya geçen gün 10 yüklü Mortis'im. 6 yüklü Penny'e kaybettim abi. Kafatası derisinde. Bir topu vardı. Sırf topu öldürdü beni ya. Adam hiçbir şey yapmadı ya. Topunu kesmeye kalkıyorum. Adam hiç vurmuyor bile. Moruk bana ecel diyorlar. Ne oldu? <laughs> Ben kesemezsem Crow keser bro. Niye ikisi birbirine dalmıyor lan? Takımlar mı lan? Anamı siktiler benim kardeşim, öldük. Ya abi şöyle en sevmediğim zaten Anka Crow abi ya. En sevmediğim Anka Crow ya. Ay aynen, en sevmediğim Anka Crow. En sevdiğim dedim yanlışlıkla değil mi? Dilim dolamıyor böyle. Dilim sür. Oğlum Türkiye'yi katlettik lan. Süperiz ya. Bakalım etkinleştirdim. Böyle SS aldım, arkadaşlarıma hava atıyorum. <laughs> Çünkü malım. Ya! Buradan kutu açamıyorsunuz yalnız. Oyun hatalı diyor. Yani oyunda bir şey bir şey diyor. Sorry diyor. Bir şey bir şey diyor. Size en baştan şey yapıyor ve Brawl Pass aldınız ya, boşa gitti. Şu anda benim aldığım Brawl Pass boşa gitti abi. Boşa geldi gitti. Gitti geldi. Ne diyorum lan ben? Bu arada beyler görüyorsunuz. Şapkalı. Dur, şapkalı almayacağım ben. Şapkalı almayacağım da. Serseri deneyeceğim ben. Hadi bakayım. Bakayım kasacak mı? Ama ikinci aksesuar alacağım. Ya abi ikinci aksesuar çok iyi diyorlar. Bakalım iyi miymiş? Ben birinci aksesuarını daha çok seviyorum. Bence oyundaki en iyi aksesuar Mortis'in birinci aksesuarı diye düşünüyorum ben. Çünkü o son dokunuşu o aksesuarla yapabilirsin mesela. Rosa'ya mı daldın mesela Mortis'le? Gerçi bunu çok yapmazlar ama ben dalıyorum mesela.
Yani niye oğlum? Niye ben bunu kullanayım? Niye kullanayım yani? Benim aslında bir yandan avantajlı, bir yandan dezavantajlı. Mesela combo çarkı 1300 vuruyor. Ama bunda şey yaptığınız zaman 1060 vuruyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ama bunda şöyle bir avantaj var. 1060 vurduğunuz zaman ultiniz doluyor. Evet. İkisinde de birbirinden avantajı var yani. O yüzden ben karar veremedim ama ben komboyu kullanıyorum. Direkt bacım. Hiçbir işe yaramadı abi ya. Hayır. Ya abi hiç sevmedim bu takımı ya. Beyler bu arada makine sesi geliyor, kusura bakmayın. Dediğim gibi evde değilim. Dükkandayım. O yüzden kusuruma bakmayın. Bu arada bu videoyu YouTube'a koymayabilirim. Haberiniz olsun, YouTube kanalı açmam lazım ondan önce. Çünkü kanalım yok daha. Benim çok basit değil miydi lan bu Frank? Direkt sade geldi. <laughs> Yalnız serseri Mortis aynı. Çok iyi. Aynı kafa. Oğlum videonun 15 dakikaya geçmemesi lazım. Ananın anasını bacısını yedi sülalesini yapalım kardeşim. Çok boktan Mortis oynadım beyler şu anda. Bundan haberiniz o abi, video 15 dakikayı geçti. İyi misin? Şöyle bir ulti atayım. Ya oğlum sevmiyorum şu. Şöyle takımları sevmiyorum ya. Ya oğlum Naski dünyası ne yapıyorsun? Naski dünyası. Naski dünyası. Naski'nin de alın bir git. Naski'nin dünyası. Bir de geliyor mesela yarım saat konuşuyor. Amına koyayım senin gibi Frank'ın ya. Tövbe. Senin gibi Frank'ım ben. Ta. Abi. Ya baksana 1500 kupa Frank yapmış. İşsiz. İşsiz. Yazık kafana. Yazık kafana. Yazık kafana. Yazık kafana. Abi aksesuar bir boka yaramadı ya. Combo çarkı daha iyi. Zaten serseri aldık ya. Her neyse videoyu kapatıyorum. Hadi bay bay. Herkesi çok sevmiyorum aslında. Ama seviyorum diyorum. Her neyse bay bay.